Evet, Süleymanpaşa'da e, ilk sandıklar e, gelmeye başladı. İşte sonuçlar.
Sandık numarası bin iki yüz elli altı, Dedecik Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz dört, Kemal Kılıçdaroğlu yüz on beş. yüzüncü Yıl Mahallesi bin kırk üç, Recep Tayyip Erdoğan doksan beş, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz otuz dokuz. bin dört yüzüncü Yıl Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz yirmi, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz on üç. bin iki yüz altmış beş Doğruca Karamurat, Doğru Karaca Murat, Recep Tayyip Erdoğan otuz sekiz, Kemal Kılıçdaroğlu altmış dokuz. yüzüncü Yıl Mahallesi bin kırk dört, Recep Tayyip Erdoğan yüz yirmi altı, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz on sekiz. Altınova Mahallesi bin seksen altı, Recep Tayyip Erdoğan yüz on altı, Kemal Kılıçdaroğlu yüz doksan beş. Çınarlı Mahallesi bin yüz seksen beş, Recep Tayyip Erdoğan yüz otuz beş, Kemal Kılıçdaroğlu yüz doksan iki. Altınova Mahallesi bin seksen sekiz, Recep Tayyip Erdoğan yüz on üç, Kemal Kılıçdaroğlu yüz seksen dört. İstiklal Mahallesi bin üç yüz otuz yedi, Recep Tayyip Erdoğan seksen yedi, Kemal Kılıçdaroğlu yüz yetmiş. Kayı Mahallesi bin üç yüz altmış, Recep Tayyip Erdoğan doksan dört, Kemal Kılıçdaroğlu yüz otuz dört. Karansıllı Mahallesi bin üç yüz, bin üç yüz elli yedi, Recep Tayyip Erdoğan on üç, Kemal Kılıçdaroğlu kırk dört. Feradanlı Mahallesi bin iki yüz yetmiş beş, Recep Tayyip Erdoğan yüz yirmi iki, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz on sekiz. Karahisarlı Mahallesi bin üç yüz elli altı, Recep Tayyip Erdoğan doksan dört, Kemal Kılıçdaroğlu elli yedi. Nusratlı Mahallesi bin üç yüz seksen, Recep Tayyip Erdoğan doksan altı, Kemal Kılıçdaroğlu seksen altı. Çiftlikönü Mahallesi bin iki yüz on dokuz, Recep Tayyip Erdoğan altmış dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu yüz otuz sekiz. Yayabaşı Mahallesi bin dört yüz altmış bir, Recep Tayyip Erdoğan otuz altı, Kemal Kılıçdaroğlu elli iki. bin dört yüz kırk bir Yağcı Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz beş, Kemal Kılıçdaroğlu doksan beş. yüzüncü Yıl Mahallesi bin otuz sekiz, Recep Tayyip Erdoğan doksan bir, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz otuz beş. Gündüzlü Mahallesi Recep Tayyip Erdoğan beş, Kemal Kılıçdaroğlu yirmi bir. Karabezirgen Mahallesi bin üç yüz otuz sekiz, Recep Tayyip Erdoğan otuz dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu elli iki.
Atatürk Mahallesi bin yüz, Recep Tayyip Erdoğan yetmiş sekiz, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz kırk üç. Demirli Mahallesi bin iki yüz altmış dört, Recep Tayyip Erdoğan otuz altı, Kemal Kılıçdaroğlu doksan üç. Ortaca Mahallesi bin üç yüz seksen dört, Recep Tayyip Erdoğan yüz on dört, Kemal Kılıçdaroğlu yüz yetmiş bir. Çınarlı Mahallesi bin yüz doksan dört, Recep Tayyip Erdoğan yüz yetmiş bir, Kemal Kılıçdaroğlu yüz kırk bir. yüzüncü Yıl Mahallesi bin yedi, Recep Tayyip Erdoğan yüz yirmi dört, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz on üç. Orta Cami Mahallesi bin üç yüz seksen dokuz, Recep Tayyip Erdoğan doksan yedi, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz yirmi altı. yüzüncü Yıl Mahallesi bin otuz yedi, Recep Tayyip Erdoğan doksan beş, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz otuz yedi. Güveçli Mahallesi bin iki yüz seksen bir, Recep Tayyip Erdoğan otuz dört, Kemal Kılıçdaroğlu kırk beş. Semetli Mahallesi bin dört yüz yirmi bir, Recep Tayyip Erdoğan elli iki, Kemal Kılıçdaroğlu yüz yirmi altı. Evciler Mahallesi bin iki yüz yetmiş üç, Recep Tayyip Erdoğan yirmi dört, Kemal Kılıçdaroğlu kırk yedi. yüzüncü Yıl Mahallesi bin altmış, Recep Tayyip Erdoğan seksen dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz elli üç. Yazır Mahallesi bin dört yüz altmış iki, Recep Tayyip Erdoğan otuz bir, Kemal Kılıçdaroğlu altmış yedi. Arapacı Mahallesi bin doksan sekiz, Recep Tayyip Erdoğan otuz sekiz, Kemal Kılıçdaroğlu kırk sekiz. Gündüzlü Mahallesi dokuz bin dokuz yüz üç, Recep Tayyip Erdoğan yüz otuz yedi, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz seksen beş. Taşomurça Mahallesi bin dört yüz yirmi üç, Recep Tayyip Erdoğan on sekiz, Kemal Kılıçdaroğlu kırk sekiz. Yağcı Mahallesi bin dört yüz kırk iki, Recep Tayyip Erdoğan yüz otuz dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu altmış sekiz. Gündüzlü Mahallesi dokuz bin dokuz yüz, dokuz bin dokuz yüz iki, Recep Tayyip Erdoğan beş, Kemal Kılıçdaroğlu otuz altı. Generli Mahallesi bin iki yüz yetmiş yedi, Recep Tayyip Erdoğan on dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu yetmiş dokuz. Yuva Mahallesi bin dört yüz altmış altı, Recep Tayyip Erdoğan kırk dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu dokuz.
Evet değerli izleyiciler, sonuçlar, sandık sonuçları geldikçe sizlere canlı yayınımıza devam edeceğiz. Şimdilik ara veriyoruz.